Uf, ne güzel gün ya. İyi ki de yürüyüşe çıkmışım. Evet, aa, bir fabrika ama yani neyse, bir fabrikaya gireyim ben. Ha, gerçi başka zaman yapılacakmış. Şu anda üstünde çalışıyorlarmış. Bir robot fabrikasıymış. Hayır, lütfen bana bir şey yapma. Lütfen bana bir şey yapma. Hayır. Hayır. Bize böyle davranırsanız sonucu da böyle olur. Aa, işte bizi köle gibi davranan bir kişi daha. E, e, em, galiba ben gitsem iyi olacak. G- e, galiba birazcık işim kötü. Yani ölmek üzereyim desek. İşte birini öldürmek için daha geliyorum. Oo, hayır hayır hayır. Ne yapacağım? Bunu alsam iyi olur. Bari şimdi gel. Üf, çok ağır. Öl. Bu dünyadaki herhangi birine zarar vermene izin veremem. Ne kadar robotları sevsem de. Ama sen birazcık delisin. Oh. Oh be. Umarım artık bu tarz robotlardan daha da fazla gelmez. Yani umarım. Umarım.